Sizce zencefil tüketmek için en ideal zaman nedir? İşte bu videoda bunu konuşacağız. Zencefil birçok şey için güçlü bir çare olabilir, binlerce yıldır kullanılıyor. C vitamini eksikliğini önlemek için gemilerde mürettebat tarafından kullanılmıştır. Çinli filozof Confucius sadece her gün değil, her öğünde zencefil tüketirdi. 14. yüzyılda yaklaşık 453 gram zencefil bir koyun satın almakla aynı fiyata sahipti. Yani çok pahalıydı. Zencefil, Güneybatı Hindistan'dan ihraç edilen ilk baharatlardan biriydi ve zencefil çok yüksek antioksidan seviyelerine sahiptir. Sadece nar suyu bu açıdan bunu geçmiştir. Şimdi size söyleyeceğim faydalar, zencefil üzerine yazılmış 190 makaleyi inceleyen bir çalışmaya dayanmaktadır. Bunlardan 43'ü yüksek kaliteli kanıt anlamına geliyordu. Zencefilin birçok etkisi vardır. Antimikrobiyal, antiinflamatuar, antidiyabetik ve özellikle kolorektal olmak üzere antikanser özellikleri vardır. Ayrıca adet ağrısı, artrit, HDL'nin artırılması ve mide ekşimesinin iyileştirilmesi için harikadır. Ama zencefilin en bilinen etkisi, mide bulantısı hissini ortadan kaldırma yeteneğidir. Hamilelikte, kemoterapi sırasında mide bulantısı hissettiğinizde, adet döngüsünde ve ameliyat sonrasında anti-mide bulantısı etkisi yaratır. Omuz ameliyatımdan sonra uyandığımda kendimi çok kötü hissettim ve mide bulantım vardı. Ne zaman mide bulantısı hissetseniz zencefili hatırlayın. Aslında B6 vitamini ile zencefili karşılaştırdılar ve zencefil B6 vitamininden daha etkiliydi. Bilmeniz gereken bazı sakıncalar var. Başka bir deyişle, zencefil alıyorsanız ve aşağıda bahsedeceğim şeylerden herhangi birine sahipseniz zencefil almayı bırakmanız gerekiyor. Veya varfarin veya bir tür kan sulandırıcı ya da aspirin kullanıyorsanız zencefil tüketmemelisiniz. Çünkü zencefil kanınızı inceltir. Eğer kan sulandırıcı bir ilaç kullanıyorsanız ve zencefil alıyorsanız kanınızı daha da incelteceksiniz. Ayrıca bir kanama bozukluğunuz varsa zencefil almanızı tavsiye etmem. Zencefil ayrıca insülini inhibe eder, bu yüzden insülin kullanıyorsanız dikkatli olmalısınız. Çünkü kan şekerinizi düşürecektir. Ve tabii ki bir sonraki soru şu, ilacı zencefille karşılaştırırsak zencefilin muhtemelen daha az yan etkisi vardır. O halde neden sadece bunu almayasınız ki? Bu konuda doktorunuzla konuşabilirsiniz. Ama mesleğimi icra ederken beni gerçekten büyüleyen şey bazı insanların belirli ilaçlar alırken doğal ilaçlar da almasıydı ve doktorun çok kızdığı şey doğal ilaçların ilaçlarla etkileşime girmesiydi. Şimdi zencefil hakkında birkaç şey daha var. Zencefil kan basıncınızı düşürme eğilimindedir. Eğer beta bloker, kalsiyum kanal blokeri veya diüretik gibi kan basıncı ilacı kullanıyorsanız, zencefil kan basıncınızı düşürebilir. Bu konuda doktorunuza danışmak isteyebilirsiniz. Ve son olarak zencefil safra kesesini uyarır. Eğer safra taşlarınız varsa, özellikle büyüklerse zencefil almak istemeyebilirsiniz.
Şimdi, doğal ilaçlar konusunu açmışken, gut ve ürik asit videomu izlemediyseniz, onu buraya ekliyorum. Mutlaka izleyin. Sürekli olarak vücut problemleri hakkında araştırma yapıyorum ve gut ile ürik asit üzerine birkaç video yayınladım. Eğer gut hastalığınız varsa bilmeniz gerektiğini düşündüğüm bir çözüm buldum. Belirli gut ilaçlarının nasıl çalıştığının mekanizmasına baktığımızda çoğunun pürinden ürik aside geçen bir enzimi inhibe ederek çalıştığını görürüz. Bu nedenle ksantin oksidaz adı verilen bir enzimi bloke ederler. Elbette buradaki soru şu ki, aynı şeyi yapabilecek doğal bir şey var mıdır? Ve cevap, evet. Bu durumdan kurtulmaya yardımcı olmak için alkol, bira ve fruktozdan uzak durmanız gerektiğini biliyorsunuz, değil mi? Ancak bunları yapan ve hala gut hastalığına sahip olan birçok insan vardır. Gut hastalığı yıkıcı olabilir, özellikle yürümeye çalışırken çünkü ayağınızı etkiler. Yani topallayıp sürüklenerek yürüdüğünüz için tüm vücudu etkileyebilir ve hepsi bu tek parmağınızdaki eklem yüzünden. İnsanlar eski çağlarda sahip oldukları ürik asidi parçalamaya yardımcı olan enzimi kaybetti. Ne kazandık biliyor musunuz? Pek hoşunuza gitmeyebilir ama kıtlık dönemlerinde yağ depolamamıza yardımcı olan bir hayatta kalma mekanizması kazandık. Bu da olan biten şeydir. Ama o konuya girmek istemiyorum. Sadece oldukça ilginç olan bu doğal çözüme değinmek istiyorum ve bu çözüm bir bitki kimyasalıdır. Bu bir polifenoldür ve adı sulforafandır. Belki John Hopkins'in yaptığı çalışmalardan duymuşsunuzdur, yapılan çalışmalarda sulforafanın kansere karşı yardımcı olduğunu buldu. Ve brokoli filizlerinin patentini almaya çalıştılar, lakin alamadılar ve anlaşılan o ki, ateşten gömlek gibi hemen bırakıp kaçtılar. Çünkü bu alanda çok fazla araştırma yapıldığını göremezsiniz. Görünüşe göre, eğer patent alamazsanız, organizasyonlar bunu tanıtmak için çok fazla para yatırmaz, çünkü aslında brokoli filizleri herkesin bahçesinde yetiştirebileceği bir şeydir. Ama onları tablet formunda da alabilirsiniz. İşte sulforafan çoğunlukla brokoli filizleri ve turp filizlerinde bulunur. Sulforafan hakkında birkaç ilginç şey var. Birincisi, biyoyararlanımı. Yani gerçekten diğer polifenollerden çok daha fazla emilir. %80 gibi bir biyoyararlanımı var. Burada yukarıdaki grafiğe bakın, silimarinin biyoyararlanımı %0.7'dir. Zerdeçalda bulunan kurkuminin biyoyararlanımı %1'dir. Kuersetin sadece %4'tür ve sulforafan %80'dir. Anlaşılan o ki vücuda roket hızıyla giriyor. Yani pek bir engelle karşılaşmıyor.
Sulforafan hakkında gerçekten ilginç olan bir diğer şey ise, vücuttaki zehirlerden kurtulmak için diğer genleri ve enzimleri aktive etme yeteneğine sahip olmasıdır. Zehirli bir kanserojen, maddeyi alıp artık kanserojen olmayan bir hale getirebilir. 100'den fazla savunma genini, yani belirli şeylere karşı kendini koruyan genleri aktive edebilir. Ama gut hastalığı ile ilgili çalışmalar insanlar üzerinde yapılmadı. Ancak denemeye kesinlikle değer. Ve bunun hakkında güzel olan şey, yan etkilerin ilaçlarla karşılaştırıldığında neredeyse hiç olmamasıdır. Sulforafanın böbrek hücrelerinin filtreleme yeteneğini geri kazanmalarına yardımcı olduğunu buldular. Çünkü ürik asit vücudumuz tarafından üretilir ve böbrekler aracılığıyla süzülür. Çoğu zaman böbreklerde bir sorun yaşandığında böbrekler bu ürik asidi işleyemez, bu yüzden asidi dokulara bırakırlar. Sulforafan bu filtrenin daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Ayrıca serbest radikal hasarını azaltmaya yardımcı olan antioksidanları düzenlemeye yardımcı olur, bu da iltihabı azaltmakla ilişkilidir. Yani büyük parmağınızda oluşan bu kristalleri ve bunların yarattığı serbest radikal hasarını düşünün, gerçekten büyük bir zarar. Bu, bağışıklık sisteminizle bir savaş demektir. Sulforafan, bağışıklık sisteminin kristallere ve iltihaba olan tepkisini birçok farklı açıdan düzenlemeye yardımcı olur. Ayrıca mikrobiyal çeşitliliği artırır, bu da bu ürik asidin vücudunuzdan atılmasına yardımcı olabilir, çünkü mikroplarınız ürik asidi parçalamaya ve ayrıştırmaya yardımcı olur. Bu yüzden sulforafan çok umut verici görünüyor. Çok pahalı değil, neredeyse sıfır yan etkisi var ve aradığınız eksik yapboz parçası olabilir. Eğer ürik asit ve gut hakkında diğer videomu izlemediyseniz hemen buraya ekledim. Göz atın ve bu durumu nasıl yöneteceğinizi öğrenin.